Evet değerli arkadaşlar, şu an Mardin Midyat'tayız. İzzet Hoca ile birlikteyiz yine. Geçen program gibi bu programda da çok güzel bir yerdeyiz ve muhteşem bir kilisenin bahçesinde size İzzet Hocam bir tanıtım yapacak. Buyurun, söz sizde hocam.
Selamlar sevgili dostlar. Şu anda görüntüye bakıyorum. Gerçekten görüntünün kendisi bile kışkırtıcı. Dolayısıyla keyif alabileceğinizi düşündüğümüz bir rotasyonla tekrar karşınızdayız.
Evet, buyurun hocam.
Evet, hocam
Neredeyiz şimdi hocam? Tam olarak bize bir tanıtır mısınız?
Hobil Mor Abraham Manastırı'ndayız. Midyat'ın en eski ibadethanelerinden birisindeyiz. Burası başlangıçta tabii ki yaklaşık 1600 yıllık bir tarihe sahip. Küçük bir ibadethane bir şey olarak başlamış. Daha sonra çok geniş bir kompleks haline gelmiş. Günümüzde cemaat mensupları Avrupa'dan gelirler. Misafirhanesinde kalırlar ve
Hocam burada Hristiyanlığın değişik mezhepleri var. Bu hangi mezhebi?
bunlar Ortodoks.
Ortodoks. Ha.
Ortodoks yani şimdi bizim buradan başlayıp Suriye'ye kadar olan bölge daha çok Ortodoks mezhebi.
Hı hı.
Zaten ilk Hristiyanlar da bunlar oluyor.
Evet evet, aslında daha uygun.
Çünkü aslında uygun zaten Ortodoksluk.
Yani selef anlayışı falan.
Aynen, yani İslamiyet'in selef dediğini burada biz Ortodoks kelimesiyle, yani herhangi bir akımın, bir inancın ilk versiyonu, ilk orijinal hali anlamında kullanılan.
Ha. Değişime çok açık olmama ve öze dönük bu şekilde.
Tabii orijine yakın anlamında kullanılabilir.
Hmm.
Tabii ki her cemaat ya da daha doğrusu her ümmet, her din mensubunda olduğu gibi bunlarda da zamanla mezhepsel faaliyetler olmuş. Burada çok az da olsa Katolikler ya da Protestanlar ya da diğer cemaatlere mensup insanlar olabilir ama kahir ekseriyet burada Ortodokslar olur.
Hı hı.
Süryani Ortodoks mezhebi.
Evet, evet.
Birbirine oldukça bağlılar. Çok böyle iç içe girmiş kendilerini koruma refleksleri onların çok ciddi bir cemaatleşme ile karşı karşıya bırakmış. Oldukça kontrol altında bir cemaat. Çünkü küçük ve kendilerini koruma isteği onları böyle bir davranmaya sevk etmiş durumda.
Hmm.
Evet.
Bahçesi de gerçekten güzelmiş burası.
Hocam şu bahçeyi istersen şöyle bakın, çok geniş.
Baya bir ilgilenilmiş demek ki.
Ha?
Alt taraflarda da var.
Evet, evet.
Hayri
Şöyle geçelim
Şöyle.
neredesin Şauto?
isterseniz hemen manastırı görelim.
Bak yabancılar da var.
Tabii burayı çok yoğun talep var.
Bizi geçen arkadaşlar yabancı dil konuşuyorlar.
Şuraya bakalım hemen, burası esas giriş hocam burası.
Hmm. Esas giriş kilise burası.
Evet. Oranın arkasında Küçük bir birimi manastır olarak görülüyor. Diğer ise onun müştemilatı ya da işte misafirhanesi. Diğer bölümler zamanla ilave yapılmış ve böyle devasa bir kompleks oluşmuş.
Evet.
Dolayısıyla burayı bir çok özel günlerde kullanıyorlar. Sürekli kullanılan bir şey değil. Zaten manastırlar özel kişilerin, dine adanmışların gelip kapandığı yerler olarak görülür.
Yani genel günlük ibadetlere açık değil.
Günlük günlük ibadethaneler burada çok fazlasıyla var. Bak karşıda bir kilise var.
Evet, şurada da var aynen.
Hemen diğer arka tarafta uzaktan kameramız ne kadar alabiliyor bilmiyorum. Oralarda var.
Yani çanların olduğu o adeta minare tarzı şeyler evet görünüyor zaten.
Yani evet, o bir kilise. Hemen şurası da bir kilise. Onun arkasında 2-3 tane var. Şu tarafta var.
He.
Dolayısıyla
Yani halka açık cami görevi gören yerler evet oralar.
görenler çok ama buralar genelde kendini dine adamış ruhban kesimi olarak sizin anlayabileceğiniz tarzda.
Hmm. Evet.
Yani dolayısıyla rahip ile papaz arasındaki fark budur. Kimisi işte papazlar daha çok gündelik yaşamlarını da sürdürülebilir, evlenebilirler, şey yapabilirler.
Hı hı.
Ancak bu rahip kesimi, ruhban kesimi tamamen dine adamışlar ve buralardan çıkmazlar. Şimdi bu yine biraz şehir merkezine yakın. Esas şu dağlarda kuş uçmaz, kervan geçmez yerlerde çok daha etkili, çok daha büyük, çok daha ne bileyim belki kutsal da sayılabilirler bilmiyorum.
Orijin belki.
Tabii onları onlara sormak lazım. Gitmişler hakikaten bizim oradan yoldan bile geçemeyeceğimiz yerlerde adamlar kendilerini dine de orada tapınak hallerini işte tamamen dış dünyayla izole bir şekilde yaşıyorlar.
Biraz daha sükunet haline girmek ve ibadeti riyazet halinde geçirmek anlamında.
Tabii tabii. Aynen o. Siz artık belki de bunlara ne deniliyor?
Evet, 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 evet.
Zahit mi ya da şey mi?
Yani zahit tabii, münzevi evet.
Münzevi hayatı yaşayanlar.
El etek çekmiş dünyadan o şekilde.
Tabii tabii bu tarz.
Gerçi Hristiyanlıkta bu şey çok yani baya bir ruhbanite var.
Ama evet onlar da bir şey halindeyken İslamiyet'te sadece tasavvufi yaklaşımlarda bu daha çok ön plana çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Oradan bir aramamız da var.
Evet, o sıkıntı değil.
Dilerseniz şöyle yavaş yavaş
Şöyle yavaştan yürüyelim ve yürürken de bu konuyu ele alabiliriz aslında. Hakikaten bu Doğu toplumlarının hocam iç içe geçip böyle birbirlerine saygı sevgi çerçevesinde özellikle Midyat'ta bu bütünleşmiş. Yani bunu nasıl okursunuz? Bir zamanlar burada zannedersem bayağı kaldınız.
evet 3 sene burada kaldım. 3 yıllık dönem içinde aynı fikre sahipken sonra fikrim değişti tabii. Din işin içine girince biraz tabii ki şeyler var ama buna rağmen bir arada bir şekilde yaşanılmış. Acısıyla tatlısıyla. Fakat acı olaylar da çok fazla var. Bu bizim bu videonun konusu olmasın.
Hmm.
Biz daha güzel şeyler paylaşalım diyorum.
Konusu evet.
Çünkü işin içine biliyorsunuz din girince kardeş kardeşe bile çok anlaşamıyorlar.
Evet, evet, evet.
Aynı din mensupları bile.
Tabii. Ya tarihsel sosyolojik vakalar tabii
Dolayısıyla kötü. Ama burası çok yani
çok kültürlü olması hasebiyle biraz daha ilgi çekici.
hatta başlangıçta Çok da çok kültürlü değil. Sadece Süryanilerin yaşadığı bir kent olarak da karşımıza duruyor.
Yani hangi dönemlerden bahsedebiliriz mesela?
Yani mesela 100 yıl önce bile bu bölge özellikle burası iki şehirden oluşur. Karşı taraf Estel tarafı, Müslümler biraz daha orada var. Burası Midyat tarafı.
He,
Daha çok gayrimüslimlerin, zaten şimdi de öyle anlaşılıyor.
evet.
Ama yakın dönemde idari olarak her iki tarafta Midyat diye alınıyor.
Hmm.
Fakat öncesinde yaklaşık 3-4 kilometre mesafeli iki köyden oluşan bir şehirdir Midyat.
Hmm.
Midyat Estel, hatta şarkıda bile Estel Midyat arası yandı yürek yarası diye parça da var.
Hmm. Evet.
Millet tabii o Estel'in ne olduğunu bilmiyor o zaman.
Hocam bu arada şurayla ilgili bir şeyler söylemiştiniz. Orası ufak bir detay olarak geçelim orayı.
Evet, hemen isterseniz gösterin. Midyat'la ilgili söylencelerde bu şehrin tamamen yeraltı şehirler, tünelleriyle birbirine bağlandığı söylenilir ki güvenlik açısından bunu yapmaları muhtemeldir. İşte o tünellerin başlangıcı olan bir yerde gördüğünüz gibi dikkat çekici bir tünel var şu anda. Kuvvetle muhtemel buradaki ibadethane ile şehir arasında yeraltı bağlantıları var. Belki güvenli hissetmedikleri dönemde karşı ibadethanelerden ya da evlerinden buralara yapmış oldukları tünellerle gidiş gelişleri sağlıyorlardı.
He.
Dolayısıyla Midyat için aynı zamanda bir yeraltı şehri anlamı da veriliyor kelimenin kendisine dahi.
Hmm.
Evet, onun dışında Tur Abidin kelimesi var burada.
Güzel.
Tur Abidin yine Arapça hakim olanlar bilir, ibadet edenlerin dağı. Midyat bölgesi Süryaniler açısından oldukça kutsal bir bölgede kurulmuş bir yer.
Evet.
Turu Abidin, bu bölge ibadet edenlerin dağı olarak biliniyor.
Tur el Abidin, evet, evet, çok güzel. Turul Abidin. Hatta Tur Sina deniliyor. Yani Sina Dağı, Turul Abidin, abidlerin, ibadet edenlerin dağı.
Tabii.
Güzel, evet.
Çünkü bu bölge hepsi nereye bakarsanız kutsal mekanlarla, dini mekanlarla karşılaşma şansınız var. Bir şey daha belirtmekte yarar var. Şurada dar geçit tarafına doğru yaklaşık 20 kilometre gittiğimizde Anıtlı köyünde dünyanın gayri resmi ilk kilisesi olarak bilinen, inanılan bir kiliseyi görme şansımız var.
Evet.
Orayı da sevgili izleyenlerimizi bir gün buluşturmayı isteriz.
Başka bir gün, evet, inşallah. Peki.
Onun dışında bu komple buradan Mardin'e kadar tamamen değişik yerlerde ibadethane görme şansımız, manastır ya da kilise köylerinde dahil hepsinde var ve hepsi de çok eski dönemlere ait.
Hmm.
Yani köylerine gitseniz yine bu havayı bulma şansınız var.
Peki.
Dolayısıyla her yeri tarih, her yeri inanç olan bir bölgeyi size tanıtmış olmanın mutluluğuyla şimdilik size veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Hocam teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Arkadaşlar bir programımızın daha sonuna geldik.
Gel.
Başka yerlerde daha güzel, daha iyi yerlerde buluşmak niyetiyle, dileğiyle Allah'a emanet olun ve selam.